Haydi bakalım. Yine solo bir başlangıç yaptık güzel bir şekilde. Bu sefer çok enerjik başladım. Ee, inşallah güzel bir sezon geçireceğiz. ENGOO'nun iki X sunucusundayız. Solo Duo Trio. Soloyum. Ee, bakalım neler yapacağız. Şöyle map'e ufaktan bakalım. Daha şimdi girdim sunucuya. Market falan oluşturmuşlar ama bakalım burada ne var. Bayağı bir şey satıyorlar. İkinci seviye çalışma tezgahı falan. üç bin kükürtü alınabilir. Thompson falan filan var. Silahımızı falan filan buradan alabiliriz. Bakarız. Ee, şöyle sağ, sol üst, sağ üstlere falan filan kurulabiliriz. Spam bölgesi büyük ihtimal şurası komple. Gemi de gelmiş. Ee, serverda kaç saat oldu? Birkaç saat oldu. Şu an saat on bir. Ee, saat beş miydi altı mıydı neydi Wipe zaten. Ee, serverda da yüz otuz altı kişi var şu an. Sıra yoktu. Güzel bir şekilde girdik. Serverımıza başladık. Bakalım. İlk önce bir koşacağım şöyle yatak ata ata. Sonra yolumuza bir şekilde bakacağız inşallah. Ee, güzel bir sezon olur. İnşallah bakalım. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Go. Böyle odun, pardon taş kasınca bayağı iki tane taş kalsın. Böyle yanında bir sürü şey oluyor. Şurada da misyon görevlerde bir şey falan filan gelmiş. Yani Rust'ı güncelledik. Böyle şeyler gelmiş. Bakalım bunlardan ne zamanla öğreneceğiz. İnşallah yararlı bir şeylerdir. Bakalım. Neyse yolumuza devam. Buralara geldik. Devam ki. Buraya atacağım evi. Buraya atayım şöyle. Nasıl bir şey atsam bilmiyorum ki ya. Şöyle bir dört kare atalım ya. Tamam. Sonunda da üç beş bir şeyimizi koyarız. Sonra bir şekilde bakacağız artık yolumuza. Hatta şöyle yapabiliriz. Tamam baba mis. Odun erimesin de taş var mı? Taş da yok ki. Biraz taş maş kasmamız lazım bizim. Hatta şöyle yapalım ya. Şöyle mi yapsak girişi? Yok, böyle yapalım. Yanlış attık. Doğru atmışız. Tamam. Mis gibi evimizi yaptık. Bir tek biraz farm kasıp yolumuza bakmak kaldı. Onlar da kolay iş, hallederiz zaten.
Şunları da koy. Tamam, mis gibi. Şimdi yol lootumuzu falan filan yaparız. Farmımızı da kasarız bir güzel. Bir tane daha sandık basıp atacağım. Biraz taş falan kasayım. Evi güzel bir şekilde halledeyim. Sonra yolumuza bakalım. Taşa falan filan da kastım. Bayağı da heh, bayağı da farm kastım. Ufak tefek. İşte evimiz bitti şu an. Ee, bir kapıları falan meteleyeceğiz. Hayvan avlayıp şey yaparız. Ee, fırınlarımızı falan atarız. Ee, yakıt basıp. Bir sıkıntımız yok şu an. Sandık falan filan atarız. Loot'umuzu da yaptık zaten. Bakalım şu an e, evimizi de işaretleyelim. Yatak da attım üç dört tane etrafa. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bir sorun çıkmazsa inşallah güzel şeyler yapacağız bakalım bu serverda. Devam ki. Ah be, bir E S atabileydim. Ah be! Lan niye reload'a dönüyorsun, dönersin ki ya? Lan işte ne güzel var ya. Dur bir ya, dur bir ayı ya. Oh. Lan ne güzel silahımızı katlamıştık var ya. Yine bir ton dert ya. Arkadaşlar videoyu beş saniyeliğine bölüyorum. Açıklamadaki linkten Discord sunucumuza gelirseniz sevinirim. Şimdi videoya devam edelim.
Biz onu nerede
Adamlar bağırıp çağırıyor.
Düşürdüm lan onu. Lan var ya. Yarı otoyu almıştık ha. Şurada duralım, biraz ses çıkarmayalım, sonra devam ki. Evet arkadaşlar, yarı otoyu kaybetmemiz çok kötü oldu ama yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi yola koyulmaya devam. Ee, ne yapalım? Şu evin şurasını bir basalım. Buraya basmayı unutmuşuz. Şimdi bir şunu alalım. Yol loot'u falan filan kasarım. Şöyle sessiz sakin bir yerde falan falan kasarım olmadı bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışacağız da bakalım, let's go. Mis gibi beş yüz kırk dört burada. Bir de eve dönebilirsek efsane olur. Şuradan direkt yoldan eve geçeceğim. Ölmezsek iyidir ya şu adamlara.
Evimize de geldik. Tamam mis gibi ya. Şimdi level iki falan filan basarız. Sonra yolumuza devam ederiz. Hadi bakalım. Bizim için önemli şu an. Ay seçildi. Ay seçil. Eve götürmem lazım bunu. Şansa bak. Koş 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 koş. Oh be, sağ salim geldik. Seçil'i getirdik ya. İçim çok rahat şu an ya. Hoppala. Güzel güzel. Hadi bakalım devam. Hadi bakayım, let's go.